YouTuber Necati, YouTuber Necati. Meşgulüm uyuyorum der. Aa, meşgulüm uyuyorum, meşgulüm uyuyorum. Atasözü uydurur. Çukur buldum kaz, düğme buldum bas. Kadriye'yi konuk olarak getirir Kadriye. Kuaförden dönen Kadriye'ye saçım berbat olsun demiştim. O günden beri kemiklerim kaynamadı. İnternetten bir şey gösteriyor. Galaktik Tayfa, Galaktik Tayfa. Ve işte bu dünya, YouTuber Necati'nin dünyası. Meşgulüm uyuyor. Merhaba arkadaşlar, bugün bir tane konuğumuz olacak. Hadi onu ağırlamaya gidelim. Kuaförden dönen Kadriye'ye saçım berbat olsun demiştim. O günden beri kemiklerim kaynamadı. Arkadaşlar mesela bir atasözü var. Şimdi size söyleyeyim. Çukur buldum kaz, düğme buldum bas. Ben geldim. Şok şok şok. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada diyen fil. Az sonra şok şok. Evet arkadaşlar, onunla ilgilenmeyelim. Biz kendimize bakalım. Zım, zım yani. Evet, atasözlerimize devam edeceğiz. Yani siz Galaktik Tayfa filmini izlemişsinizdir. Onunla ilgili bir gif aldım internetten. Şimdi size gösteriyorum. Galaktik Tayfa, Galaktik Tayfa, Galaktik Tayfa, Galaktik Tayfa, Galaktik. Evet arkadaşlar, gösterdim. Bu ne? Cartoon Network kanalında mıyız? Galaktik Tayfa kanalında mıyız? Belli değil ya. Bir dakika. Bu Galaktik Tayfa beni mi takip ediyor? Aa, kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın acil. Kaçın, kendinizi kurtarın. İmdat. Kendisi internetten bir şey gösterdi. Ama peşini bırakmadı. Şok şok şok. Bir dakika, bir dakika. Durun. Bu beni de mi takip ediyor? İmdat, kaçın kaçın, Necati de beni kurtarın. Durun bu arada size biraz kendimden bahsedeyim. Benim adım Necati. Ama ben bazen kendime Nego diye seslenirim. Ve benim adım YouTuber Necati. Çok kişi bana YouTuber Necati diye seslenir. Mesela Kadriye. Ben hep çok geç uyanırım. Hatta bir gün uyanamamıştım bile. Mesela şunun gibi hemen gösteriyorum. Meşgulüm, uyuyorum. Ve günaydın demek yerine günaydın derim. Hatta göstereyim. Günaydın. Aa, dur bir dakika. Antenimi koşayım. Aa, Simit sandım abi. Arkadaşlar bağlantı kopuyor. Ben en iyisi gideyim.